Krizden bahsedeceğiz bu akşam.
Evet.
Yaklaşık 3 ay önce bu programı yapmıştık sizinle ve o program esnasında 3000, 3500 kriterinde olduğunu söylemiştik.
Evet.
Tuzla'da işten çıkartılan işçilerin sayısı. Hatta şöyle sözümü bitirmiştim. Keşke burada kalsa, keşke böyle olsa ama gemicilik sektörü, tersanecilik kısa dönemli çalışmalar gerektirmiyor. Uzun süreli işler gerektiriyor. İşte 3 ay, 6 ay, 8 ay, 10 ay, 1 sene gibi. O gün 3000 kişi işinden olmuştu, emeğinden olmuştu, ekmeğinden olmuştu. Bugün 12 binlere dayandı rakam. Evet, Tuzla'nın en popüler dönemi 2002-2008 arasında 33 binlere, 35 binlere çıkan Tuzla çalışanları bugün 20-22 binlere, 20-21 bin yaklaşımında. Şimdi 3 ay önce söylediğimi gene bugün söylemek istiyorum. Keşke burada kalabilse. Keşke desek ki işte bu kadar kişi çıktı ama bundan sonra çıkmayacak. Bundan sonra işçiler işten atılmayacak. İşçiler emeğinden olmayacak, ekmeğinden olmayacak diyebilsek ama maalesef diyemiyoruz. Çünkü sözümün başında ifade etmeye çalıştığım şekliyle 6 aylık işin bitiminde işte o 100 kişi, 500 kişi, 300 kişi, kaç kişi çalışıyorsa işe yenisi gelmediği sürece bir sonraki olmadı ki şu anda yok, böyle bir yok. İş bağlantılarının hepsi sıfırladı. Hiçbir tersane önündeki 2010'a ben şu işte girebileceğim diyemiyor hiçbir tersane sahibi. İşte 2009'u bir şekilde atlatmanın içerisindeler ama 15 gün sonra elindeki işin tamamını bitirecek iki tersane var. Eğer o iki tersane 15 gün içerisinde yeni bir iş ağlamazsa, yeni bir kredi bağlantısı kuramazsa, devlet tersaneye destek sağlamazsa o iki tersanedeki çalışanların tamamı, bir bekçi hariç, kapıya koyacakları bir bekçi hariç herkesi işten çıkartacaklar.
Evet.
Geçen hafta bir miting yaptık Tuzla'da.
Evet.
Binlerce tersane işçisinin katıldığı, tersanelerden akın akın arkadaşların geldiği, çok soğuk bir havada, sağ olun sizler de oradaydınız. Ulusal kanalı bu anlamda takdir ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Sadece tersanelerin değil, emeğin, nerede emek varsa ulusal kanal orada. O yüzden müsaade ederseniz bu takdirimi öncelikle arz edeyim.
O gün tersane işçilerin elinde bir pankart vardı. İşimi kaybetmek istemiyorum. Yani işte şunu istemiyorum, bunu istemiyorum değil. İşimi kaybetmek istemiyorum. O noktadalar. Bir sene önce 2008 yılına baktığımızda tersane işçileri evlerinden işe giderken acaba o akşam işsiz olarak evime dönecek miyim diye bir korku yaşamıyorlardı.
Evet.
Ama 28 arkadaşımızı o sene kaybettik 2008'de.
Evet.
Bugün tersane işçilerin tamamı, 20 bin işçinin hepsi bu akşam evlerine gelirken evet beni bugün çıkarmadı diye geldiler. Ama yarın sabah evlerinden işe giderken acaba yarın akşam da eve işli mi döneceğim, işsiz mi döneceğim diye bu korkuyu yaşıyorlar. İnanın şu son 3 ay içerisinde hiç başıma gelmeyen bir şeyler yaşıyorum. Günde belki 40, 50, 100'e kadar bu telefonlar çıkıyor. Arıyorlar. Başkanım bizim tersanede tensikat var. İşte işler azaldı diye işçi çıkartacaklar. Aman beni o işçi listelerinin içerisine koymasınlar. Çünkü ben, herkesin bir mazereti var. İşte kredi aldım, şunu yaptım. Hasta annem var ona bakıyorum. Özürlü çocuğum var ona bakıyorum. Herkesin mazereti var ama herkes bir noktada buluşuyor. Aman beni işten çıkartmasınlar. Fakat şunları da yaşıyoruz bu arada. Yani çalışanlar da problemsiz mi? Hayır değil. Tersanelerin %80'inde 2 aydır maaş ödenmedi. 3 aydır maaş ödenmeyen tersaneler var şu anda. Yani bu geçmişte benim 30 senedir akit olduğum iş yerleri bir gün gecikmiyordu. Ben biliyordum ki o tersane çalışanları ayın birinde sabah 8'de tersaneye gelirken bankamatiğe uğrayıp kartlarının karşılığı maaşlarını çekerler. Yani hayatta ikisi olmamıştı. Ama o tersane 2 aydır maaş veremiyor. Devletten kredi alamamış, bankalar kredi önünü kesmiş. Devlete gidildiğinde hükümet yetkilileri de işte 29 Mart sonrasına gelin ancak o zaman görüşürüz diyorlar. Yani onlar da seçim atmosferine girmişler. Ne yazık ki bugün Tuzla'da herkesin yaşadığı bir korku var. İşte 12 bin kişinin işinden olması sebebiyle geri kalan 20 bin insan acaba ben ne zaman işten çıkartılacağım?